Merhaba sevgili çocuklar. Uzay Geometri 4 adlı videomuzda küple ilgili özelliklerimizi ve onunla ilgili örnekleri çözeceğiz bu videoda. Bütün ayrıtlarının uzunlukları birbirine eşit olduğunda böyle dikdörtgenler prizmasına küp diyoruz. Eni de boyu da yüksekliği de birbirine eşit olan prizmalara küp deniyor. Şimdi küpte de aynı prizmalarda olduğu gibi cisim köşegeni, yüzey köşegeninden bahsedebiliriz. Buradaki BD uzunluğu yüzey köşegenimiz oluyor. Her bir boyutu A olduğu için buradaki dik üçgenden A, A, A kök 2'den BD uzunluğumuzu A kök 2 yani yüzey köşegenimizi A kök 2 bulmuş oluyoruz. Şimdi yüzey köşegeni bir tane küpte, çünkü bütün yüzeyleri birbirine eş olduğu için tek bir tane yüzey köşegeni uzunluğumuz var. Cisim köşegen uzunluğunu bulurken de 3 boyutunu ne yapıyorduk çocuklar? Karesini alıp topluyorduk. Karekök içinde yazıyorduk bunu da. A kare artı A kare artı A kareden de kök içinde 3 tane A kare gelmiş olacak. 3 de dışarıya çıkamayacak. A kök 3 sonucunu bulmuş olacağız. Cisim köşegeni de A kök 3 birimmiş. Cisim köşegeni de A kök 3 birim. Şimdi alanını bulurken gördüğünüz gibi açılımından da görüldüğü gibi her bir yüzeyi birbirine eşit olan, yani A kareye eşit olan 6 tane yüzey alanı meydana geldi açılımında. Dolayısıyla 6 A kare bizim alanımız, yüzey alanımız. Hacmimiz de 3 boyutu da A olduğu için 3A'nın çarpımı da A küp olduğu için hacmine de A küp diyoruz. Şimdi örneğimize bakalım. 23. örnekte küpün K ve L noktaları bulundukları kenarların orta noktalarıymış. O zaman K noktası ile L noktası birbirine şöyle birleştirdiğimiz zaman dik birleşmiş olacaklar. Çünkü ikisi de eşit uzaklıkta seçildiği için birleştirdiğimizde dik prizma olduğu için bir de burası 90 derece olacak. Şimdi bizim bu AK uzunluğunu, AL uzunluğunu ve KL uzunluğunu bulup oradan tanjant oranını bulmamız gerekiyor. Şimdi işlem yaparken bir kenar uzunluğuna şöyle yarısına A diyecek olursak bir kenarına 2A demiş olduk küpün. Dolayısıyla 1, 2 kök 5 üçgeni geldi şu aşağıdan. Burasını A kök 5 buluyoruz. AL uzunluğunu A kök 5 bulduk. Şimdi küpün bir kenarı da 2A seçtiğimiz için şuradaki KL uzunluğu da 2A olmuş oldu. Tanjant KAL açısı da karşı bölü komşudan 2A bölü A kök 5 uzunluğuna oranladığımızda A'lar sadeleştiğinde ve paydayı da eşlenikle çarptığımızda 2 kök 5 bölü 5 gelmiş oluyor.
Yine prizmalarda çözdüğümüz şekilde bir soru var karşımızda. Küpün hacmini bize 64 birim küp vermiş. Küpün hacmi A'nın küpüydü. Buna eğer 64 dersek A'nın da 4 birim olduğunu bulmuş olacağız. 4'ün küpü 64 olduğu için. Bir kenarı 4 birim olan bir küple karşı karşıyayız. AK KD'ye eşit demiş. O zaman bunu ortadan ikiye bölmüşüz şöyle. Yine BL'de LC'ye eşit demiş. Bunlar da 2 2 parçalanmış olacak dolayısıyla. Şimdi ben bu üçgenin alanını bulmak için bir dikdörtgenden faydalanacağım. Bunu prizmalarda da yapıyorduk hatırlarsanız. C ile L'yi birleştirdiğimde, C üssü ile L'yi pardon. Yine bunun tam simetriğinde karşı paralelinde olan D üssü ve K'yı birleştirdiğimizde oluşan şeklin bir dikdörtgen olduğunu prizmalarda size anlatmıştım. Sonra da bu üçgenin alanını bulmak için de bu dikdörtgenin alanının yarısını hesaplamamız gerektiğini söylemiştim. O zaman dikdörtgenin alanını bulmak için şu uzunluğu bulmam gerekiyor benim. Çünkü taban 4 olduğu için KL'nin de 4 olduğunu görüyorsunuz. Bulmam gereken tek uzunluk şu dikdörtgenin diğer kenarı. Oraya x diyelim. Küpün bir kenarı 4 olduğu için C ile C üssü arası da 4'e eşit. O zaman 1, 2 kök 5 üçgeni geldi gene karşımıza bakın. 2 birim burası, 4 birim burasıysa x de eşittir 2 kök 5 olmak durumunda. Şimdi 2 kök 5 ile 4'ün çarpımı dikdörtgenin alanını verecek bana. Bunun da yarısını hesaplarsam oradaki üçgenin alanını bulacağım dolayısıyla. Cevabımız da buradan 4 kök 5 birim kare gelmiş oluyor. Evet, AK KB'ye eşit olmak üzere biz D üssüyle K'yı birleştirmişiz. Yine içeriden bir uzunluk çizmişiz. Aynı cisim köşegeni gibi. O zaman biz bunu cisim köşegeni durumuna getirebiliriz. Bakın burada D üssü K'yı bir cisim köşegeni olacak şekilde soruyu tekrar düzenleyebiliriz. Şimdi ben küpün tam burasından bir parçaya bölüyorum. Yine aynı şekilde burasından da bir parçaya bölüyorum. Dolayısıyla bu küpü iki eşit parçaya bölüyorum. Bu tarafını attık. Geriye kalan şuradaki küpün yarısını aldığımda oluşan kare prizmanın diyelim artık ona. Çünkü BB üstüne 6 birim vermiş. Bakın burası kare prizmada olmuyormuş pardon. 3 birim 3 birim derseniz bir kenarı 6 birim olmuş oluyor. Dolayısıyla burası dikdörtgenler prizmasının bize cisim köşegeni sorulmuş oldu böylece. O zaman 3 boyutunu bulmaya çalışalım. 3 birim burası, 6 birim burası, yükseklikte 6 birimde. Şimdi bizim cisim köşegen uzunluğunu bulmamız için, yani D üssü K'yı bulmamız için şunu yapmamız gerekiyor. Kök içinde 6'nın karesi 36, 6'nın karesi 36 artı 3'ün karesi 9. Bunu da toplarsak eğer içeride 81 değerini bulmuş olacağız. 81 de dışarıya 9 olarak çıkmış olacak. Yani D üssü K uzunluğu bizim şunu kesip attığımızda geriye kalan buradaki Dikdörtgenler prizmasının neyi olmuş oldu? Cisim köşegeni olmuş oldu. O da 9 birim bulmuş olduk. Yine ayrıtları 10 birim, 16 birim ve 25 birim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki kap tamamen suyla doldurulup küp şeklindeki bir kaba boşaltılıyor ve küpün yarısı suyla dolu olduğunu görmüşler. Küpün bir ayrıtı kaç birimdir denmiş. Şimdi küpü dikdörtgenler prizmasının içindeki suyu küpün içine boşalttığımızda eğer yarısına kadar su doluyorsa demek ki hacminin yani A küpün yarısı kadar su dökülmüş oluyor demektir. Şimdi bunu tamamen buraya boşalttıklarına göre o zaman boyutları 10, 16 ve 25 olan prizmanın hacmini tam olarak buraya dökmüş oluyorlar dolayısıyla ve ben küpün hacminin yarısını bu prizmanın hacmini eşitlemem gerekiyor dolayısıyla. Buradan 10 çarpı 16 çarpı 25'e eşitlememiz durumu geliyor karşımıza. Oradan A'nın küpünü çektiğimizde elimize neler geliyor bakalım bir. 20 çarpı 2'yi de karşıya gönderdim. 16 çarpı 25 gelmiş oldu. Şimdi şu 20'yi 4 ile 5'in çarpımı diye yazdığımız zaman 4'ü 16 ile çarpıyorum, 64'e eşit çıkıyor. 5'i de 25'e çarpıyorum, 125'e eşit çıktı. Buradan A'nın küpü 64 çarpı 25'e eşit oldu. Bu durumda A'yı yalnız başına bırakırsak 64 4'ün küpü olduğu için 4 olarak dışarı çıkacak küp kökün içinden. 125 de 5'in küpü olduğu için 5 olarak çıkacak. Küp kökün içinden bunları çıkartmış olduk. Her iki tarafın küp kökünü aldım yani. Buradan da A'nın değerini 20 birim bulmuş oluyoruz. Yani küpün bir ayrıtı 20 birimdir bulundu. Evet, yine bir cisim kesilerek çıkartılıyor. Tam böyle köşeden cisim kesildiğinde alanda hiçbir değişiklik olmuyordu hatırlarsanız. Tam köşeden çıkartıyorsak ama. Gerçi bu soruda bize alan sormamış, hacmini sormuş. Hacmini vermiş daha doğrusu. BK'yı 2 birim vermiş. Buraya 2 birim yazarsak o zaman çıkarılıp kesilip atılan küpün de bir kenarına x dersem en baştaki büyük cismin hacmi x artı 2'nin küpüne eşit olmuş oldu. Sonra kesilen, atılan küpün hacmi de x küpe eşit. Kalan cismin tahtanın hacmini de 56 verdiği için bunu 56'ya eşitliyorum. Buradan bu denklemin küpünü alıp işlem yapmayacağım tabii ki. Deneyerek soruyu çıkarmaya çalışacağım. Çok büyük bir cevap olmadığı için şu 56, küçük sayılar deneyerek işlemi kontrol edeceğim. 2 yazarsam 4'ün küpünden 64 geldi. 2 yazarsam buradan da 8 geldi. Evet, 56'yı buldum. Demek ki x yerine 2 yazdığımızda sonucumuz 56 çıkıyormuş. O zaman çıkarılan küpün bir kenarını sormuştu bize. Zaten biz de ona x demiştik. Cevabımız 2 gelmiş oldu.
Şimdi şekildeki küpün bir kenarı 3 birim ve AK 1 birim olduğuna göre denmiş. D üssü noktasının K noktasına olan yüzeyden gidilen en kısa uzaklığını soruyor bize. D üssüyle K'yı birleştireceğiz. Bunu nasıl çözüyorduk hatırlıyorsunuz değil mi? Prizmalarda da yapmıştık. Ya D üssüyle K'yı şu üstteki yüzeyden yürüyerek gidebilirim diye üstteki kapağı yukarıya doğru açıyorum çocuklar. Üstteki kapağı yukarıya doğru açtığınızda D üssü noktası tam bu köşeye gelmiş olacak ve K noktası da burada. İkisini birleştirdiğinizde şurada bir dik üçgen oluşmuş oldu. O dik üçgende Pisagor yapacağız. Küp olduğu için her bir kenarı 3 birim olacak. Buralara 3 3 yazdım. O zaman 3 3 daha 6 ve 1 birim olan bir Pisagor yapacağız. Yani bu uzunluk D üssü K'nın birinci değeri eşittir. 6'nın karesi 36, 1'in karesi de 1, kök içinde 37 gelmiş oldu. Kök içinde 37 bulduk. Bir de D üssü noktasına şu yüzeylerden, yandaki yüzeyden de gidebiliriz. Dolayısıyla şunu yan kapağı şöyle açtığımı düşünerek tekrar D üssüyü buraya getirdiğimi düşünüp doğrusal bir düzlem elde etmiş oldum buradan. D üssüyle K'yı buradan birleştirdiğimizde elde ettiğimiz uzunluk da bizim cevabımız olabilir. Onu da hesaplıyorum hemen. Hangisi daha küçükse cevabım o olacak. Küp olduğu için yine buraya da 3 birim, buraya da 3 birim yazdım. 3 birim buradan dik üçgen oluştu. O dik üçgende bir kenar 4 birim, bir kenar 3 birim olduğu için cevabım 5 gelmiş oldu. Bu da kök içinde 25 olduğu için bakıyorum hangi uzunluk daha kısaysa ben cevabıma onu yazacağım. Dolayısıyla kök 25 daha küçük olduğu için en kısa yol 5 birimdir. Bulmuş oluyoruz. Evet, küple ilgili sorularımızda dikdörtgenler prizması ile ilgili soruları çözdüğümüz için çok fazla çeşidimiz yok. Küp de dikdörtgenler prizmasına benzediği için oradaki tüm özellikleri, tüm soru tiplerini de küpe uyarlayabilirsiniz. Bu videomuz da burada sona eriyor. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.